Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Evet sevgili arkadaşlar. Halkaarzgündem.com adresimize ekledik. Koton 10 Mayıs lotların ne kadarı satıldı? Şimdi hep beraber buna bakacağız. Koton'la alakalı ve daha sonrasında bir göz gezdireceğiz arkadaşlar. Kimler almış, kimler satmış onları göstereceğiz. Evet, Koton bugün arkadaşlar birinci gündeydi. Koton'un halka arz fiyatı 30 lira 50 kuruş. Gerçekten halka arzlarda enteresan olaylar yaşanıyor. Yaşanmıyor değil, hepimiz de görüyoruz bunu. Sabah saatlerinde canlı yayınlarda da bugün canlı yayınımızı 2000'den fazla kişi izliyordu. Güzel, eğlenceli de geçiyor ama tabii bizim buradaki amacımız sizlere bu halka arzlarla alakalı sabah saatlerinde neler yaşanıyor onları göstermek. Siz de eğer borsayla alakalı, halka arzlarla alakalı, hisselerle alakalı açılmadan önce borsa eşleşme fiyatlarını öğrenmek istiyorsanız her sabah 9.40 gibi, 9.35 gibi canlı yayın açıyoruz. Hepinizi bekliyoruz. Abone olursanız da seviniriz. Şimdi Koton halka arzında sabah saatlerinde gerçekten tavan fiyatlardan yani 32.04'e kadar düştü arkadaşlar. Yani bugün 33.54, bakın bu halka arzın halka arz fiyatı 30.50, tavan fiyatı 33.54 ama hisse bugün 32.04'e kadar düştü ve sonrasında tekrardan tavan oldu. O da neyin vasıtasıyla oldu? Şekerle arkadaşlar. Şeker bugün 2.6 milyon lot aldı. A1 Kapital bugün 1 milyon lot aldı. Meksa 695 bin lot aldı. Marbaş aldı. Şeker bugün 2.6 milyon lot aldı ve sadece 14 bin lot satmış arkadaşlar. A1 Kapital 871 bin lot satmış. 1 milyon elinde lot var şu anda. Yani aslında A1 Kapital bugün 1.9 milyon lot aldı. 871 bin lotunu satmış. Elinde 1 milyon var. Pazartesi gerçekten enteresan bir gün olacak. Hep beraber izleyeceğiz zaten. Bir lilak vakası olacak mı onu merak ediyoruz. Koton bugün 116 ve 119 lira para kazandırdı. Tavanda da 18 milyon 762 bin lotla kapattı. Gerçekten büyük bir meblağ. Karanlık odada zaten ne oldu olduysa son videomuzda var. İzlersiniz son videolarda. Satılan lotlara baktığımızda bugün arkadaşlar 23 milyon 25 bin 948 lot satıldı. O da %16.85 yapıyor. Aslında biz diyorduk ki %10'a kadar geldiğinde halka arzlar hisseleri halka arz bozuyor diyorduk ama artık son iki halka arzda Lilak ve Koton'da bu böyle bir şey olmuyor. 16.85'i satıldı. Pazartesi gerçekten merak ediyoruz. Toplamda 136 milyon 600 bin lotu var.
Evet arkadaşlar, kısa bir video olsun. Lotların %16.85'i satıldı. Şeker ve A1 Kapital'in elinde güzel bir lot var. Bakalım götürecekler mi hisseyi yoksa pazartesi günü satacaklar mı? Ne yapacaklar? Çok merak ediyoruz. Hep beraber izleyip göreceğiz. Hani küçük bir halka arz değil, az bir lotu yok. 136 milyon gibi büyük bir lotu var. O yüzden hisseyi ne kadar götürürler muamma, bilemiyoruz. Ama izleyip göreceğiz. Herkese bol kazançlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın dostlar. Abone olmadan çıkmayalım. Hepinize sonsuz teşekkürler.